Siyasete çekmeyelim lütfen. Biz sivil toplum kuruluşları, siz basın mensuplarının asli görevi eleştirmek, yanlışı göstermek.
Evet.
Doğruyu alkışlamak değil, o halkın yapacağı iş. Seçim zamanı alkışlar, başka zaman alkışlar değil mi? Belediyem bana yardım ediyor der, işte hükümetim, devletim bana yardım elini uzatıyor, sağlık imkanı sunuyor, destek veriyor, her neyse. Bizim görevimiz, sizin bizim görevimiz esas olarak eleştirmek, eksiği görmek. Şimdi biz eksiği gördük. Bu ülkede otopark sorunu vardı. Değnekçiler e, insanların e, hem parasını alıyordu, hem malına zarar veriyordu, hem de tartışmalar çıkıyordu.
Ücretler çok dengesiz diyebilir miyiz? Önemli yerlerde çok pahalı, bilinmeyen yerlerde daha az para alınıyor.
Çok doğru. Çünkü ticaretin kuralıdır bu. Arz talep dengesi. Ama bir fark var. Devlet tüccar değildir. Bu kısmını lütfen göz ardı etmeyelim. Devlet ticaret yapmaz. Ben otopark sorununu görüyorum. Devlet, belediyeler onlar da görüyor. Onlar ranta çeviriyorlar. Ben çözümünü istiyorum.